Uşaklar oynardı aşık, surfalardan aş kaşık. Çocuklardan aş beşik, zaman böyle aktı geçti. Pencereden baktı geçti. Çok ısındık samanına, ekmek yedik çamanına. Çok yarıştık zamanına, zaman böyle aktı geçti. Pencereden baktı geçti. Çıkrığına sular çektim, eteğimde tohum ektim. En sonunda buna döndüm, zaman böyle aktı geçti. Pencereden baktı geçti. Çift sürdüm ki öküzüne, tırpan dödüm çekicine, tandır yaktım kerbicine, zaman öyle aktı geçti. Pencereden baktı geçti. Gük yatırdım çıktı cücük, çoluk çocuk hep küçücük. Bir öpücük bir gülücük, zaman böyle aktı geçti. Pencereden baktı geçti. Evlere de attım temel, eşeğe de vurdum semer. Üstüne de attım çuval, zaman böyle aktı geçti. Pencereden baktı geçti. <clears throat> Kabuttan da diktim gömlek. <clears throat> Halılara attım ilmek. Yediğimiz dürcük yemek. Zaman böyle aktı geçti. Pencereden baktı geçti. İpe kirmenine, <clears throat> tığ savurdum fenerine, çeceledim gözlerine. Zaman böyle aktı geçti. Pencereden baktı geçti. Evlat gördüm, damat gördüm, üstüne de torun gördüm. Aslan gibi gelin gördüm, hep burnunu büktü geçti. Aslan gibi gelin gördüm, hep dişini dikti geçti.